Merhaba arkadaşlar. Bugün Sol's RNG'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün cehennemde, cehennem biyomunda Heavenly 2 patlatacağız. Hedefimiz ise Hades çıkarmak. Çünkü gördüğünüz üzere benim elimde şu an Sub-Zero var. Aynı zamanda arkadaşımda da aynı şekilde. Ama eksik olan şey İsmail'de Heavenly 2 yok. Gerçi bende de yok. Olacak şimdi. Ve öncelikle hayır, bu best olan değil. 20 milyon da birlik çıkar. Aa, en sevdiğim oralardan biri ne çıkardım.
Yani ben şimdi sen Heavenly 2 yapana kadar Strange basmayayım mı?
Bakayım çünkü videoyu başlatana kadar bir 3 tane Gilded mesajı geldi. 4 tane gerekiyordu. Şimdi bakalım. Eğer Gilded'lar tamamlanmışsa
Price yapacağım değil mi?
Hadi heh. Heh, tamamdır. Evet, Heavenly ikimizi craft ettik. Şunu auto yapayım. Evet, Heavenly 2'yi craft ettim. Artık basabilirsin.
Basmıştım zaten önceden.
Ne? Bakayım.
10 dakika cooldown'u var.
Aa, bende 1 dakika 50 saniye. Server cooldown gözüküyor bana. Fortune 2'm var. <laughs> Şimdi bir dakika. Fortune 3 auto add. Aa, 5 tane Gilded lazım, gerisi kolay. 5 tane Gilded lazım. Şu 15 tane Lucky Potion'u hemen ekleyelim. Tamam, Uncommon ve Rare tamamlanıyor şu an zaten. 5 tane de Gilded çıkaracağız. Tamam. Birazdan tamamlanır. Abi
Oh, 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 hi there.
ben Fortune 3 yapmayı nasıl unuturum ya? Evet, Uncommon tamamlanmak üzere. Bir tane.
İnşallah Null da gelir.
Aa evet, Null gelirse bir Heaven'im daha oluyor. Güzel. Normalde insanlar glitch arar Heaven'i patlatmak için, yani genellikle hell arıyorlar da glitch arayanlar da var ama glitch. Aha, Uncommon tamamlandı. Rare kaldı. 12 tane. 4 tane de Gilded. Bunları bekleyeceğiz. Rare hızlı çıkar zaten. Görüyorsunuz yanında arkadaşlar. Sonra 4 tane Gilded Fortune 2 koyacağım. Boom. Bekleyelim.
Yerinde hatırlatayım mı?
Ne?
Ben sana yine bir şey hatırlatayım mı?
Ne?
İp. İp şansı.
Ha?
İp şansı var ya, şu üstte konuşan adam.
İşte konuşan. Ha! <laughs> Dur, nerede varsa göstereyim bir saniye. Ha, şu adam bazen diyor ki şey I bet işte birinin adı yazıyor, the best luck on the server. Ona da böyle bir 10-20 saniyelik %50 şans veriyor. <laughs> Ama onu çıkartmak. Aa, <laughs>
Lan? Bu ne? Bu ne? Nul aa, salsana salsana.
Tamam, salayım ben, 6 tane strange var zaten.
Aa, şurada.
Bir dakika, Null'da ne düşüyordu aga? Null'da ne düşüyordu? Sol's RNG hemen wiki'ye
Nul'da bir şey düşmüyor.
Undefined dışında bir şey daha düşüyordu. Biome hemen. Çünkü Null
İkinci Strange.
Bakayım. Ha, sadece Undefined düşüyormuş lan. Neyse. Güzel.
Ben istemek undefined. Ben basmak.
Heavenly birim oldu böylelikle diğer Heavenly 2 videosu gecikmeyecek. Gilded çıkmadı mı yoksa ben mi görmedim?
Ben glitch sandım ya. Ağaçlara baktım direkt. Noodle liman. Aa, 100.000 role ulaştım.
Aa, aynı zamanda 24.000 param da oldu. Dur, ben onu yer genişleteyim. Artık 38 yerim var. Bir tane Gilded hala. Sen şaka falan mısın? Neden bir tane Gilded var hala? Hadi karşım ya. Bu Null'u Strange Controller basmadan yapmamız gerekiyor. Evet. İkimiz de Undefined çıkardık ama sana niye gelmedi? Neyse, ben sileceğim onu zaten. Aha, gitti.
Ama undefined 100.000'de bir değil miydi?
Yo.
Ya amına ki ya. Of.
<laughs> Ama 1111'e düşüyor Null'da.
Allah.
Kim ne çıkardı? Sen de Gilded çıkardın lan. 50 açayım daha. Oha, bir Gilded daha, ne oluyor? Chat. Chat ne diyor? Hadi bir Gilded, bir Gilded kaldı lan.
Bir yıl sonra Hell arayacağız. Koyayım varmış. Neden böyle otomatik geçiyor? Ya dur daha basma.
Ha. Cooldown'u varmış zaten.
Bir tane. Bir tane Gilded lazım. Bir tane Gilded. Rage. Hadi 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 hadi. Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş bile. Tamam. Tamam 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 tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Craft. Tamam. Yeni bir otomatik devam şey. Tamamdır. Strange basabiliyor muyum ben? Wind'e. Tamamdır. Her şeyimiz hazır aga. Şu an tek beklememiz gereken şey Hell Biome. <laughs> Hell Biome deyince böyle havalı oluyor. Neyse ben edit programında birleştiririm ben bu videoyu. Hell bulana kadar videoyu kapatıyorum. Hell bulunca açarım. Evet arkadaşlar. Gece oldu ve sonunda bulabildim. Şimdiki hemen bunu 10 role getiriyoruz. Şimdi iki patlatacağım. Umarım gitmez. Burada kalsın bakayım. Şuradan items var. Bayağı kasmışım. Şimdi hazırız. Dur. Oh! Ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Allah'ım Gravitation olmasın. Arcane mi? Ne? Cidden Arcane mi çıkardım? Rollemeye devam et. Bir de Heavenly bir patlatalım ha. Belki ondan da bir şey gelir. Ne Aha! Ah! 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 Arkadaşlar! Arkadaşlar! Şaka mı bu? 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 Ah! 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 Ah!
Şaka mı bu? Arkadaşlar.
Abi.
Ne oldu?
Annem seni çağırıyor.
Lan 400 milyonda bir şey çıkartmışım.
Lan bana ne? Annem söylüyor. Annem çağırıyor hadi. Hadi.
Evet arkadaşlar, bu videoyu Abyssal Hunter'la sonlandırıyoruz. Hala inanmıyorum değilim. Sabah arkadaşlarım çok şaşıracak. Very good. O zaman hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.